Şüphesiz bakın bu yani geçen hafta sonu, bu da enteresan bir cilve, kaderin cilvesi. Uzun senelerden sonra bu sene bir tatil nasip oldu. Yaptık. Onda da yurt dışına çıktık. Çıktıktan sonra bu dolar meselesi şey yaptı. E, patlak verdi. Böyle şeyden eş dostla konuşarak sosyal medyadan filan takip etmeye çalışıyoruz. Şeyi nabzı tutmaya çalışıyoruz. İnsanlarda kısa sürede bir panik oldu. O da dediğim gibi yani böyle çok e, aman benim şeyim düşecek, ekonomik göstergelerim kötüleşecek filan gibi bireysel e, bir panikten ziyade, e, o motivasyonla bir karamsarlıktan ziyade hani tekrar ülkenin, devletin iki bin bire dönmesini istememek, yani I M F, yani şimdi şu bu filan oradaki o itibar kırıcı.
Aynen. O günleri yaşayanlar değil mi? Yok değil mi şimdi I M F meselesi?
Yo yo yani bu I M F meselesini bakın bu dolar meselesinden önce de birileri dillendirmeye başlamıştı. Ama e, Türkiye için çok uzak. Yani I M F ile masaya oturacak, yani I M F ile masaya
Hiç heveslenmesinler yani.
I M F'den
oturacak bir Türkiye'den çok uzaklaştık biz çok şükür yani.
I M F'den para alırsak bizden iyisi yok, onu söyleyeyim yani.
Yani şey de değil, yani şu an ihtiyacımız yok ekonomik göstergeler olarak. Hani kimse arzulamaz, istemez, dilemez ama ihtiyacımız olsa bile artık o bahis bitmiştir.
Evet.
Türkiye bunu gördü. Yani başka bir evrene geçmek anlamına gelir I M F'den şey almak, para almak ya da yani hani sonunda sonunda
Ben hala bakıyorum böyle işte hocaların hocası Boratav Hoca gene dedi ki işte I M F'siz yol yürünürse Türkiye batağa saplanır falan. Ya, ya nedir yani bu hani bu öyle anlaşılıyor ki birilerine, birileri adına yapıyorlar bu konuşmayı yani.
yani şöyle çok net çok çok net bir soru sorayım. Ee, I M F'den para alacaktık. on beş Temmuz'da iki yüz elli küsür, iki yüz altmış canımız niye şehit oldu?
Tabii.
Değil mi?
Çok net.
Madem alacaktık.
Yani e, sizce on beş Temmuz darbecilerinin zihnindeki on altı Temmuz Türkiye'si nasıldı?
Değil mi?
Bir bir kaos değildi.
Bir tanesi yazdı zaten, tweet attı.
Yani şu açıdan bir kaos değildi.
Ekonominin başına şu gelsin, yok şu olsun bu olsun diye akıl vermeye devam ediyorlar.
Tayyip Erdoğan'ın olmadığı bu
Açık açık söyledi.
Hayır, Tijen Hanım'a ne okuttular ya o akşam?
iddialı politik yani
Cento'ya Mento'ya yine bağlı izlediler
bağlılık
Yok onu
ya.
yani
Ersoy anladın değil mi? Bir tweet attılar geçen yine Amerika'da.
Yetiş ya Ali diye tweet attılar kardeşim. Yani çok açık e, o, o kadroları göreve davet eden e, tweetler attılar yani.
Ya medet ya Ali.
tweetler atıldı. Yani dolayısıyla bu I M F'den şey alma meselesi, borç alma meselesi, yardım alma, I M F programı uygulama meselesi filan ihtiyacın ötesinde bir meseledir Türkiye için. Yani ekonomik olarak ihtiyacımız <coughs> pardon olup evet Türkiye buradan çok fazla uzaklaşmıştır.
Siyasi bağımsızlığımızdan vazgeçmemizin simgesi o.
O kriz e, havası o birkaç günlüğüne hakim olduğunda da insanlar tam da bu tabloyu görüp zaten tedirgin oldular. Ve ondan sonra hemen yerine bu e, tedirginlik yerine ekonomik göstergelerin de düzelmesiyle birlikte e, şuna bıraktı. Hani e, Türkiye'de bir, çok uzun yıllardır dile getiriliyor. Bir ekonomik kriz çıkacak ve AK Parti'den, Erdoğan'dan kurtulacak birileri.
Evet.
İnanın olmadı, çok şükür olmadı. Ama bir ekonomik kriz çıksaydı bile AK Parti'den ve Erdoğan'dan tırnak içerisinde kurtulamayacaklardı.
Evet.
Çünkü yani e, bu operasyon, ekonomik darbe girişimi başarılı olsaydı bile halk bunun nereden kaynaklandığını bildiği için faturayı da ona göre kesecekti.
Artık görüyor olacaktı.
E bu şu demek değil, kimse milletin iradesine ipotek koyamaz.
Ee,
Yarın bir gün millet tercihini başka yönde oluşturabilir.
Dışarıdan müdahaleyle olmayacak ama bu iş.
Aynen öyle.